Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Burak ve bu da Filiz Nisa.
Ben Pınar ve...
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Aşkım kanalımıza hoş geldin.
Hoş geldin.
<laughs> Şu anda biraz utangaç arkadaşlar ama birazdan açılacağına adım kadar da eminim.
Evet arkadaşlar, bugün 24 saat boyunca anne ve baba oluyoruz.
<laughs> Gene bir alkış ama hani.
Ben Pınar'ın gerçekten çok iyi bir anne olabileceğine inanıyorum ve bugün de hiç zorlanacağını düşünmüyorum.
Ya ben de aynı şekilde sen de çok iyi bir baba olursun abicim. Buna kalpten inanıyorum.
Gurur duydum, mutlu oldum.
Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Lütfen yorumlara bunu yazmayın. Çünkü ben bu gerçeği biliyorum. Nisa en çok abimi seviyor. Ama hiç problem değil. Teyzesini de çok seviyor. Bunu çok iyi biliyorum.
Evet, ikimiz de seviyor.
Evet.
Arkadaşlar bakalım günün sonunda sizce ben mi daha iyi baba olacağım yoksa Pınar mı daha iyi bir anne olacak? Daha iyi ebeveynlik yapacağız. Bunu zaten göreceğiz. Yorumlarda da belirtirsiniz.
Evet, bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Nisa bizim en yakın kuzenimizin kızı ama biz yeğenimiz gibi görüyoruz ve hani aynı şekilde bize teyze dayı diyor.
Evet, bazen de Pınar ve Burak.
Aynen öyle.
Hatta arkadaşlar evindeki kumandayı alıyor. Sesli komuttan Pınar ve Burak diyor YouTube'da ve bizim videolarımızı izliyor.
Evet arkadaşlar, bu arada bizi hala takip etmiyorsanız hemen takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar, abone olup video like atmayı unutmayın. Videoyu ilerletmeyin, mükemmel bir video bizi bekliyor. Eğer hazırsak videoya geçebiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda koltuktayız. Nisa'ya sormak istiyorum Nisa. Şu anda yapmak istediğin bir şey var mesela, ne yapmak istersin? Ne? Bence sen oyun oynamayı çok seviyorsun.
Oyun mu oynayacağız aşkım?
Süper.
Hangi oyununu seçelim bebişkom?
Bu arada arkadaşlar Nisa'nın bir sürü oyuncağını yanımıza aldık. Bakalım hangisiyle oynamak isteyecek. Şöyle bir poşetimiz var.
Evet. Bayağı büyük bir poşet. Hadi aşkım gel sen seç. Neyle oynayalım?
Direkt seçtiği bir şey var. <laughs> Sanırım Barbie ile alakalı bir şey.
Aa! Evet Barbie gel buraya, aç bakalım onu.
Hadi gel açalım. Evet, Barbie'nin doktor eşyaları, değil mi?
Aa, bu ne Nisa? Hadi o zaman ilk ne yapmamız gerekiyor öğret bana. Ben bunu hiç oynamadım.
Nisa şöyle yapalım, ben senin hastan olayım. Sen de beni muayene et, olur mu?
Tamam Nisa ilk önce eşyalarını bir kursun bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle çıkartalım eşyalarını.
Aa. Gözlüğünü takacak mı Nisa? Bu gözlüğü taksana aşkım.
Hadi tak, doktorsun sen şu anda.
Doktor gözlüğünü tak. Ah.
Ey gidi Pınar, böyle sen küçükken seni de oynatırdı bu oyuncaklarla.
Ay evet. Az mı oynardık? Evet aşkım hadi. Göster bize şimdi.
Ben şimdi hastayım. <coughs> Beni muayene etmeniz lazım doktor hanım.
Aa.
Heh, kalbimi falan dinle.
Hemen tak kulaklarını aşkım. Güm güm.
<coughs>
Güm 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 güm. Nasıl atıyor kalbi?
Hızlı mı? Hızlı atıyormuş arkadaşlar kalbim.
Aa.
Bununla alakalı ne yapabiliriz?
<laughs> Eyvah. Ne yapabiliriz? Bir iğne vuralım mı dayıya?
Hayır istemiyorum.
Doktor hanım ne isterseniz veririm. Bir tane neşter doldurayım mı size? Dayıya iğne edelim.
Beşler.
Dayıya iğne verelim mi? Tamam o zaman hemen hazırlıyorum.
Ama iğneyi Nisa yapacak kolumda.
Tabii o doktor çünkü ben asistanıyım. Değil mi Nisa? Nisa Hanım o zaman iğneyi dolduruyorum. Buyurun. Hadi bakalım.
Aa, ve iyileştim.
Huu, mükemmel doktor. Onu.
Bowling'i bile var. Mükemmel.
Aa, onu da oynayalım.
Hemen burayı toplayalım.
Gel doktor eşyalarımızı toplayalım aşkım.
Bence biz bowling oynayalım. Hemen kuralım bunları.
Nasıl kuracaksın abi? Nisa sen biliyor musun onu açmayı?
Bu oyuncağın nasıl açıldığını bilmiyorum.
Nisa biliyormuş.
Nisa'ya soralım nasıl açılıyormuş.
Al sana. Ya görüyorsunuz işte. İşte canım yeğenim.
Zamani çocukları. Zamani çocukları.
Hadi bakalım. O zaman bowling oynayalım. Hı.
Gel Nisa bunları buraya koyalım. Evet arkadaşlar ilk atışı ben yapıyorum. Nisa ben atamadım. Bence sen çok daha güzel atarsın.
Aa! Dayı beceriksiz çıktı Nisa.
Dövme de. Mükemmelsin.
Woo!
İki tanesini devirdin.
Şimdi bir tane daha hakkı var Nisa'nın.
Evet Nisa'nın bir hakkı daha var.
Hadi aşkım at bakalım. Woo!
İşte bu.
Bravo aşkıma. Şimdi bende mi sıra Nisa? Hadi bakalım. Ama buraya benim tırnaklarım girmiyor Nisa. Nasıl yapacağım bunu?
Yerimde.
Seni de mi girmiyor? Bir dene bakayım. Ha, sen böyle atıyorsun.
Ama çok güzel bir taktik gerçekten.
Tamam öğrendim. Çok güzel bir taktik. Böyle fırlat. Abicim bir daha topu alır mısın? Gözünü seveyim. Şimdi o zaman ben atıyorum artık Nisa.
Bir tane de Pınar atsın.
Hop. Huu!
Mükemmelsin Pınar.
Attım aşkım. Kaç tane kaldı orada? Orada kaç tane kaldı vurmam gereken?
İki tane mi?
Ama devirmişim öbürlerini de.
Bir şey söyleyeceğim. Bowling aşırı keyifliydi. Ben Nisa'ya sormak istiyorum. Şu anda yapmak istediğin bir şey var mı? Ben çok müziği sevdiğini biliyorum. Dans etmeyi sevdiğini biliyorum. Bence hiç hız kaybetmeyelim. Gel beraber dans edelim. Ne dersin?
Evet. Hadi dans edelim.
Şarkımızı açalım o zaman.
Şarkımıza oley de bir kere aşkım. Oley.
Oley! Şarkımızı açalım o zaman.
Hadi.
Nisa bu şarkıyı çok seviyor.
5 minutes later.
Nisa'ya şu anda bir kocaman alkış alalım.
Hadi.
Çok güzeldin gerçekten. O kadar iyi geldi ki dans etmek. Hatta ben ter içinde kaldım. Sen terledin mi?
Abimin klasiği arkadaşlar biliyorsunuz.
Hemen sırtına bakalım. Şimdi bir ebeveyn olarak terlemişse mutlaka tişörtünü değiştirmemiz lazım.
Hemen bir kontrol edelim arkadaşlar.
Bütün malzemeleri yanımızda.
Evet.
Tişörtü olsun vesaire, atleti terlerse.
Aynen. Bu arada hırkası da var. Yani eğer şey olursa üstünüz.
Pınar şu anda sence hırkaya gerek var mı? Yeterince sıcak bence.
Ama ter üstünde kurumasın diye hırka giydirmezler mi abi?
Direkt üstünü değiştiririz. Terledin mi Nisa?
Ay hiç bilmiyorum arkadaşlar nasıl yapılıyor? Nasıl yani üst mü değiştirmek lazım, hırka mı giydirmek lazım?
Pınar Nisa'ya sordum, terlediğini söyledi.
Nisa daldı.
Arkadaşlar Pınar hemen Nisa'nın üstünü değiştiriyor. Birazdan sizinleyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda mutfaktayız. Nisa'nın en sevdiği yemeğin ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Hatta o yüzden de almıştım. Ne seviyorsun aşkım sen?
Batı.
Mantı! Kesinlikle.
İnanamazsınız. İnanamazsınız, bu kadar olur. Neyse ki en pratik, en kolay olan şey şu anda. Yani o yüzden yapmaktan keyif alacağım.
O zaman Pınar sen mantıyı çıkart bakalım bize.
Hemen İlk önce ben tencereyi çıkartayım.
Tabii tenceresiz olmaz. Neyde pişir?
Tabii. Az su kaynatmamız lazım kettle'da.
5 minutes later.
Suyumuz kaynadı arkadaşlar çok şükür. Artık tencereye boşaltıyorum derken bütün ocağı boşalttım ama.
Biraz yavaş yap sen de ya.
Biraz sıkıntılı oldu. Olsun. Hepsini döktüm.
Nisa söyle, Pınar şu anda ne yapması gerekiyor?
Hadi söyle bana, tarif ver aşkım.
Su.
Tuz koyman gerekiyor. Hadi tuzumuzu koyalım. Yuppi, yemek yiyeceğiz.
Şunla.
Ne kadar acıktın Nisa? Az mı çok mu?
Bu tuz yeter diye düşünüyorum.
Ne kadar acıktın?
Az gelirse üstüne ekleriz.
Yani çok mu? İki elinle göster ne kadar acıktığını.
Heh.
Bu kadar acıkmış arkadaşlar.
Nisaş bir şey soracağım. Şimdi ne yapacağım? Tuzu ekledim. Sırada ne var?
O parmakta sanki bir karıştırması gerektiğini söyledi Pınar'a.
Tamam, hemen karıştıralım.
Süpersin ya. Çok iyi.
Mantıyı koyunca sen karıştıracaksınız Nisa Hanım. Tamam mı?
Tabii karıştırır.
Nisa'cığım şimdi ne yapıyorum aşkım onu söyle. Bak sen ne yaparsan onu yapacağım ben.
Evet.
Ne dersen o. Bunu koyuyorum değil mi?
Evet.
Tamam hadi koyalım o zaman.
Evet.
Eyvah eyvah. Heh, hepsini koyuyorum.
Oo. Ay nasıl ben bile acıkmıştım ha. Ama bu videoda önemli olan ben değilim arkadaşlar.
Ay bu arada gerçekten.
Nisa yedirmemiz lazım. Sevdiğini biliyoruz, kendi de söyledi. Umarım yer, yememezlik yapmaz yani.
Nisa'cığım gel karıştır bakalım nasıl karıştırıyorsun.
He.
Oo, elinden de her iş geliyor ya.
Tabii ki.
Maşallah maşallah.
Süper. Şimdi bu pişmeye dursun değil mi Nisa?
Arkadaşlar mantı pişmeye dursun. Biz de dışarı çıkmadan, yemeğimizi yiyip dışarı çıkmadan bir hazırlanma seansı yapalım.
Bu arada dışarıya neden çıkacağız? Neden çıkacağız Nisa?
Nereye gideceğiz?
Kameraya söyle.
Heh.
Bağırarak söyle. Parka gideceğiz de.
Parka gideceğim.
Parka gideceğiz. Yuppi! Nisa'nın en sevdiği şey gerçekten bence bütün çocuklar zaten çok seviyor.
Evet.
Biz de bir ebeveyn olarak tabii ki bunu seve seve yaptıracağız.
Aynen ama öncelik olarak benim odama gideceğiz ve bir hazırlanacağız değil mi?
Oo süper.
Evet, o zaman odama geçelim. Geldik en güzel ana. Arkadaşlar benim odama gelirsiniz de ne yapmak istersiniz? Yani ne olabilir abicim benim odamda?
Belki Nisa bir şey yapmak ister. Nisa'ya sorabiliriz.
Evet Nisa'cığım, sence teyzen sana ne yapmak ister?
Acı.
Oje. Oje dedi.
Oje. Evet arkadaşlar Nisa bana özel olarak söyledi ki oje, pardon oje deyip dudağımı göstermem ama beynim yandı.
<laughs> Aynen Pınar Oje. Ruj.
Oje, <laughs> ruj, oje ve dudak ruju istiyormuş. Tabii ki de ruj olmaz arkadaşlar ama nemlendirici kullanabiliriz annesinden izin alarak.
Tabii ki. Tabii aynen bir dudak nemlendirici okey ama tabii ki ruj değil.
Heh. O zaman bir kuzenimizi hemen arayalım. Bir soralım izin var mı yok mu?
Evet, annesi eğer onay verirse o zaman oje sürebiliriz.
Kesinlikle. Hadi arayalım anneyi.
Canlandım Nisa. Nasıl izin alacağız?
Bence Nisa izin alsın annesinden.
Alo.
Alo, annesi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Bizdeyiz.
Biz Nisa ile bir şey isteyecektik senden de.
Bir Nisa sorsun o zaman.
Anne ruj istiyor.
Ruj istiyorsun.
Evet.
Başka ne istiyorsun teyzem?
Ayağını,
Oje anne.
Oje anne. Hangi renk diyor anne?
pembesini.
Tamam, sadece bir kere ama, tamam mı?
Tamam annesi.
Tamam annesi. Ruj yerine de zaten nemlendirici süreriz normal.
Heh. Evet, ruj sürmeyeceğiz.
Tamam canım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Anneye teşekkür et aşkım.
Öpüyorum.
Biz de öptük.
Anne çeşitli dedim.
Teşekkür ederim.
Oley.
<laughs>
Bebeğim, öpüyorum seni.
Hadi bay bay.
Bay bay annesi.
Bye.
Oh!
Arkadaşlar süper. İznimizi aldık.
İznimizi aldık arkadaşlar. Bu saatten sonra Pınar bilir durmaz.
Evet.
Şey yapıyormuşum, kontürlü böyle bir <laughs> düğün makyajı yapıyormuşum Nisa'ya.
Tabii ki şakasına. Yani asla öyle bir şey yapmayız arkadaşlar.
<laughs> Tabii ki.
Yaşı küçük olduğu için makyaj anca büyüyüp gerçekten yapacağı yaşa geldiği zaman. O yüzden sadece dudak nemlendiricisi ve oje sürmek için izin aldık Nisa.
Aynen.
Süper çak.
Evet.
İşte bu.
Oley. O zaman Nisa gel oje seçelim aşkım. Seç aşkım hangisi?
Tam da pembe yokmuş sende herhalde.
Bu birazcık mor gibi ama
Aa bu çok güzel. Ne dersin bir tane?
bu mu olsun aşkım? Hadi o olsun o zaman.
Çok güzel bir renk seçtik şu anda.
Evet. Nisa'yı koltuğumuza alalım. Evet. Şimdi eller konulsun buraya. Nisa Hanım'a ojemizi sürüyoruz. Ay çok güzel oluyor Nisa. Bayıldım tırnaklarına. Bak. Güzel mi teyzeciğim?
Evet.
Efendim balım. Bana baktın. Heh.
Sen misin?
Ben de mi süreyim?
Dayı kendi eline mi sürsün aşkım?
Arkadaşlar normalde tabii ki böyle bir şey <laughs> yapmam ama düşünüyorum şu anda kızım benden bunu isteseydi onun gönlü olsun diye bir parmağıma sürdürtürdüm.
İnanamazsın. Ya baba gibi baba işte. <laughs> Baba yüreği arkadaşlar. Hop.
Benim Nisa'm ister de ben kabul etmez miyim?
Hadi o zaman dayıya da.
O zaman şöyle baş parmağımı koydum.
Nisa sürüyorum dayıya. O kadar da büyük tırnaklarım var ki abi.
Bir zahmet şimdi.
Ay nasıl oldu? Bir daha kat geçelim üstüne.
Ben de.
Pembe oldu.
Evet pembe oldu.
<laughs> Hala şoktayım şu anda bunu yaptığıma. Gel bir tane öpeyim kocaman.
Oh, ojelerimiz sürüldüyse o zaman dudağımıza geçelim.
Mua!
Değil mi? Sen ellerini tut aşkım, üfle o sıra. Ben sana nemlendirici çıkartacağım. Dudaklarını bak böyle yap aşkım. Bana bak. <laughs> Bir de böyle öpücük at kameraya. Ay!
Oy. Arkadaşlar Pınar Nisa şu anda dudak nemlendirici sürerken siz de videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenip hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Oley, dudaklarımız da nemlendi.
Süper. Bu arada ocağa bakmamız lazım. Mantı belki de yanıyor arkadaşlar.
Unuttuk.
Ben hemen gidiyorum.
Hadi sen git, biz de geliyoruz. Hadi Nisa, mamamızı yememiz lazım. Açlıktan öldük değil mi? Koş teyzem, koş.
Arkadaşlar neredeyse taşıyormuş. Biraz şöyle yana alalım.
İnanamazsın.
Son anda yetiştik gerçekten.
Pişmiş midir abi? Bir tadına bakman lazım.
Bakmak lazım. Şimdi bir kaşıkla bakacağım. Şöyle bir tık karıştırayım ama karıştıracak yer bile yok yani. Gerçekten taştı yani.
Evet. Dur ben bir tane alayım ondan.
Dur ben bir kaşık vereyim sana Pınar, bir bakalım.
Evet.
Şöyle bir taneyi alalım.
Bu kadar şişeceklerini asla düşünmüyordum.
Ben de düşünmüyorum.
Üfle onu iyice.
Bu şu an çok sıcaktır, yanarım.
Üfle.
Sen denemeye ne dersin?
Üfle. Sen bir baba olarak bunu denemek zorundasın.
Bakıyorum, yanmam değil mi? Arkadaşlar umarım yanmam.
Yanmaz değil mi dayı? Hadi bakalım denesin. Önden o deneme yapsın bakalım tadı olmuş mu? Ah dayıya yapsana aşkım şöyle şöyle. Yap yap yap. Çok mu sıcak?
Arkadaşlar bayağı sıcak. <laughs> Dilim haşlandı ama çok lezzetli.
Olmuş mu tadı?
Yaklaşık birkaç dakika daha beklerse bence olacak. O zaman arkadaşlar mantımızı şimdi birazdan servis edecek. Masada sizinleyiz. Evet arkadaşlar şu anda mutfaktayız. Balkona geldik. Nisa'nın yemek vakti geldi. Artık yemek yemesi lazım.
Evet.
Pınar da yedirmeye çalışacak. Ben Nisa'nın gerçekten çok uslu ve uyumlu bir kız olduğunu biliyorum. Bu yüzden hiç zorluk çıkartmayacak bence bize.
Aynen öyle. Sadece birazcık mantının soğuması gerekiyor arkadaşlar şu an.
Değil mi? Evet şu anda dumanlar üstünde.
Evet, bayağı duman çıkıyor.
İstersen sadece bir tane üfleyerek bir koyalım. Ben çünkü hani yanacak bir sıcaklık yok arkadaşlar.
Tamam.
Ben baktım gayet ılık şu anda. Pınar da şimdi üfleyince zaten gayet soğuyacak.
Evet, hadi al aşkım bakalım.
Hiç sıcak değil Nisa'cığım. Aç ağzını. Heh.
Oh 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 oh.
Heh.
Nasıl aşkım?
Aferin sana.
Çiğne bakalım.
Alkış, süpersin.
Ne oldu? Bir beğenmedin mi mantıyı?
Sıcak mı?
Beğenmedim.
Beğenmiştir ya. Bence çok güzel.
Aşkım güzel yapamadın mı?
Yok güzel değil mi Nisa? Sadece sıcak mı biraz? Gayet güzel.
Değil, değil mi? Tamam.
Çok güzel.
Süper.
Yuppi. O zaman ikinci kaşığımız. Ama yine bir tane koyalım Pınar. Uçak geliyor.
Hop. Ay ay ay, uçak yanlış yere geliyor.
Ay düştü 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 düştü.
<laughs> Aa!
Pisti tutturamadı.
<laughs> Nisa yedikten sonra niye modu düşüyor ya?
Evet bebişkom, beğenmedin mi?
Mantı çok seviyordun.
Çok güzel değil mi?
Güzel.
Bak güzelmiş.
Tamam. Sen güzel dediysen güzeldir teyzeciğim.
Evet şöyle ağzını sildim dayım. Şimdi bir kaşık daha alalım.
Diğerini hemen
Vallahi arkadaşlar çok da çok kolay değil tabii yani.
şuraya kaşığın ucuna getireyim.
Sonuçta biz burada sadece 24 saatte anne babalık yapıyoruz.
Hı?
Bunu bütün gün yaptıklarını düşünün. Gerçekten kolay iş değil Pınar. Senin gözün korktu mu?
Evet. Benim gözüm korktu arkadaşlar. Ben evlenmiyorum. <laughs> Zaten evlenmeyecektim.
Şey değil.
Şimdi hiç evlen. <laughs> Bana bu kafi oldu.
Yani ben daha kendime zor bakıyorum. <laughs> Yok, zamanı geldiğinde bence çok güzel bir duygu.
Aynen bu arada.
Gerçekten tadılması gereken bir şey.
Evet, evet.
Ama şu an gerekli mi bilemedim.
Şu an çok gerekli değil.
Ama Nisa'ya her zaman bakarız, sadece bugün değil.
Aynen öyle. Evet. Temizlendiysek aşkım. Bu kocaman bir parça Nisa.
Pınar teyze biraz büyük bir kaşık verecek.
Bu bayağı bir büyük.
Umarım yiyebilirsin. Pınar onu ben bile yiyemem.
Hadi. Yer yer Nisa yer.
Aferin aferin kocaman.
O baksana.
Oo mükemmel.
Nisa kocaman kız ya. Hadi senin ağzın bitmiş, ben öyle görüyorum.
Oy. Hadi aç kocaman.
Ya yeterse parka getiririm o zaman.
Evet ama gündüzken gidebiliriz.
Evet. He.
Ben seninle parka gidip oyun oynamak istiyorum. Sen de çok istiyorsun.
Pınar da istiyor.
Tabii ben de dünden razıyım hemen.
Ama asıl önemli olan şey sen istiyor musun?
Evet.
Parka gitmek istiyor musun?
Biz sen ne istersen onu yapacağız.
Sen ne diyeceksin?
Bizimle gidecekmiş. Tamam süper.
O zaman birlikte eğleneceğiz.
Zaten yemeğimizin bitmesine çok az kaldı.
Anne!
Oley!
<laughs> O zaman hemen ağzımızı açalım.
İşte bu.
Hop.
Aferin.
Hadi son kaşık. Yoksa dayıya vereceğim. Dayıya gitsin mi?
Ha bana gitmesin.
Gitsin mi?
Geliyor bana. Aa.
Aa, açıyor açıyor. Hemen ağzını bitir Nisa.
Ama bak Nisa. Oo!
<laughs>
Bismillah. Şoktayım şu anda.
Ne?
Tamam Nisa yemeyeceğim merak etme.
Ha aşkım.
İkinci tabağını istemediğine emin misin?
Hadi hadi bitirdi.
Oo.
Yes. İşte bu kadar.
Evet arkadaşlar Nisa'nın yemeği bitti. Hemen dışarı çıkmak için kıyafetlerimizi giyiyoruz, hazırlanıyoruz ve artık dışarıya çıkabiliriz. Canlarım biz bahçeye indik ve resmen indikten sonra böyle biraz yağmur çiselemeye başladı ama şu anda durdu mu? Çok anlamıyorum.
Çok hafif yağıyor. Biraz ağaç altındayız, o yüzden hissetmiyoruz.
Evet. Nisa o konuda biraz şanssızız ama hiç sıkıntı değil.
Heh.
Şu anda çok hatta yağmıyor hatta.
Evet.
Biraz oynayalım. Eğer ıslanır gibi olursak hemen eve çıkarız, tamam mı? Üşümene asla izin vermeyiz.
Evet şimdi tabii hasta olmak var arkadaşlar biliyorsunuz ki.
Yok.
O yüzden biraz oynayalım, eğlenelim. Ondan sonra evimize çıkarız.
Evet zaten arkadaşlar havada o kadar sandığım kadar da soğuk değilmiş. Ben terledim hatta. Ona mı?
Onu mu istiyorsun?
Tamam.
Tamam.
Gel hemen oradaki şeyleri temizleyelim. Ama Nisa bak bunda biraz şey var.
Aa, bunda biraz pislik var aşkım. Bu daha temiz. Bunu oturalım mı?
Gel bu temiz.
Bunlar da hazır ıslanmamışken çok güzel olur.
Pınar yardım et. Sen bunu tut ben şey yapayım.
Tamam.
Gel Nisan bindireyim seni. Döndüreyim.
He.
Hoppacık.
Hoppa. Geliyor. Hop geldi. Hazır mıyız Nisoş? O zaman başlıyorum.
Hadi bakalım salla.
Aa, kedi de geldi gitti.
Ay bismillah.
Hop.
Nisa sence ben seni yakalayabilir miyim?
Hayır yakalayamazsın.
Yakalayamadım.
Hayır Nisa yakalamasın.
Kolum yetmiyor. Ama güçleniyorum Nisa. Kollarım uzuyor.
Aa!
Yakaladım.
Yakaladım. Ay.
Yakalayamadım. Hoppa.
Ay, ay, ay.
Hoppa.
<laughs> Kafasını kapatmaya çalışıyor yiyeceğim.
Geliyorum. Hah kapandı Nisa.
Hop bunu da kapadım. Hop. Dayısı bırak ya.
Hoppa.
Kaç Nisa'dan hadi.
Hop kaçıyorum.
Yakala Nisa.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Sen beni yakalayabilir misin?
Nisa yakala. Nisa yakala, bırak şapkanı.
Yakala kaçtım kaçtım.
Dikkat et, dikkat et.
Yakala beni. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Yakala yakala yakala.
Yakaladım yakaladım.
Ay yavaş yavaş.
Dikkat et ha.
Bir daha yakala.
Oh.
Abi ne oldu, yaşlandın mı?
Ben...
Arkadaşlar abimin enerji şey değil, alışık değil tabii.
Arkadaşlar. Yaşlandım. Şaka bir yana ciddi anlamda ben terledim.
Hop.
Acaba üzerimi mi çıkartsam? Hiç soğuk değilmiş hava.
Yok artık.
Cidden. Ay bir şey söyleyeyim, bence başka şeylere de binelim. Ne dersin Nisa? Hadi gel diğer alete binelim.
Hadi Nisa başka.
Gel ellerini çek. Gel bir tane. Dikkatli elimi tut.
Hop hadi bakalım.
Hoppacık. Evet arkadaşlar Nisa tahterevalliye binmek istediğini söylemişti. Bakalım. Bundan umarım keyif alır. Çünkü onu çok mutlu etmek istiyorum.
Hadi bakalım dayısı.
Şöyle.
Sıkı tutun Nisa, kazanmamız lazım. Aa!
Nisa uçuyor.
Nisa yukarı çıktı çıktı çıktı.
Tutuyor musun Pınar? Tutuyor musun?
Tutuyorum tabii canım.
Tekrar uçuyoruz.
Hop.
Huu.
Hop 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 hop. Ay dayısı uçurdu.
Hazır mısın Nisa? En yukarıya çıkacağız.
Eyvah eyvah. Ay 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 düşeceğiz düşeceğiz.
En tepedesin.
Ay! En tepedeyim diye bağır aşkım.
En tepedeyim. Daha sesli söyle.
Tepedeyim.
Söyle bakayım.
Hayır.
Yupi de.
Oley'di o zaman.
Hayır.
Bak bana bakarak da oley'i.
Hayır.
Oley.
Oley.
Hop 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 hop.
Sıkı tutun, hızlanıyoruz.
Ay ay. Ay ay.
Pınar sen sıkı tut.
Hop kaydı, dur Nisa abi.
Aman.
Abi. <laughs> Senin yapacağın.
Ne yaptım ya?
Bir dakika sakin ol.
Tamam.
Ay Nisa dur, yoruldum. Ay ben çok yaşlanmışım arkadaşlar.
Sanırım bizden park geçmiş.
Ay dur Nisa. İndirmeden konuşmaya başlayınca. Heh, tamam. Hadi ben de Nisa'ya karşı.
Şimdi biraz da bu tarafa, biraz da bu tarafa gel Nisa.
Hadi ben şimdi olayım.
Hoppacık.
Kaldırıyorum. Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Hayır hayır ben kazanacağım. Ay ay. Ben kazandım.
Nisa kazandı.
Ben kazandım.
Biz kazandık.
Hayır ben kazandım. Kim oturuyorsa o kazanır.
Şu anda kim havadaysa o kazanmış oluyor.
Hayır Nisa ben kazandım.
Nisa kim kazandı?
Ben.
Hayır ben.
Ve kim? Sen de kim kazandı?
Ben kazandım.
Ben
Bak Nisa kazanmış.
Ben kazandım.
de.
Ay süpersin Nisa.
Evet Nisa kazandı. <laughs> Arkadaşlar benim bu rekabetim ne olacak? Ay neyse.
Yorulduk mu?
Ay bir yorulduk ama.
Ay ben hiç anne baba olmanın bu kadar zor olabileceğini tahmin etmiyordum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar gerçekten çok zor bir şey.
Park bizi çok yordu.
Ama Nisa'ya söz verdik abi. Ebelemeç oynayalım. Nisa.
Nisa beni yakalamaya ne dersin? İster misin?
Ebelemece oynayalım hadi.
O zaman ben kaçıyorum.
Hadi yakala dayıyı. Dayıyı yakala.
Hayır dur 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 dur.
Ay ay ay.
Şöyle geçiyorum.
Çabuk koş koş.
Geliyor geliyor geliyor. Yakalama beni. Hayır yakalamayacağım.
Yakaladım.
Ah be.
Yakaladı.
Çok iyiydin. Mükemmelsin. Pınar'ı yakala o zaman bir de. Pınar bayağı hızlı koşuyor. Pınar biraz yavaş. Yuh.
Ay eve gidiyor hemen. Gelemedi Nisa.
Pınar.
Nisa dikkat et. Gel yakala beni. Aa top var burada Nisa. Oynayalım mı biraz?
Voleybol topu Nisa. Gel ben sana atacağım. Sen de topa vuracaksın, tamam mı? Basket mi atalım?
Basket.
İşte kızın neyi istediği belli, neyi sevdiği belli.
Aynen.
Sanırım basketçi olacaksın. Hadi gel atalım. Gel kucağıma gel, bunu sen atacaksın.
Hadi bakalım.
Hadi gel gidelim. Biraz sanki işimiz zor ama Nisa at bakalım.
Nisa kaldır at.
Ya beraber atalım mı ikimiz? Sen de elini koy.
Hadi bakalım.
Tersine kaldı. <laughs> Bir daha. Pınar bizim için attı.
Evet. Ben attıysam hepimiz işini atmışımdır.
Alkış yap. Alkış yapalım.
Bir daha Nisa da atsın ama. Hadi bakalım.
Hoppa.
Ay!
<laughs> Bir tane.
<laughs> İyice.
Oh.
Ortada sıçan oynadık mı?
Ay ciddi misin sen?
Nisa toptan kaçsın, biz Nisa'yı vurmaya çalışalım.
Olur.
Kaçabilir misin Nisa toptan? Tamam. Ama o taraflara değil.
Hadi at.
Oralara değil, gel.
Hadi at sen. İstediğin gibi at. Kaç Nisa toptan.
Kaç toptan.
Top geliyor, kaç.
Ay ay ay. Kaçtın mı?
Süpersin. Kaç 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 kaç.
Kaç bakalım. Kaç kaç kaç.
Top değmesin sana, geliyor. Hop.
Ay! <laughs> Ay teşekkürler. Ay ay gel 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 gel.
Nisa top geliyor. Kaç kaç kaç.
<laughs> Ay yavaş.
Arkadaşlar öldüm bittim, kollarımı tut Pınar.
Yemin ederim ben de çok yoruldum.
Gerçekten ne kadar zor bir şeymiş. Özellikle de bahçe kısmı beni en çok yordu. Hareketliydik, onun peşinden koşturuyorduk falan.
Çok çok. Vallahi yoruldum arkadaşlar.
Evet.
Bacaklarıma kara sular indi.
Ve biz bu kadar yorulduysak Nisa da koşturuyor. Onun da aslında yavaştan uykusu geliyor.
Geliyor zaten.
Heh. Biraz aldığımız şekerlerden yesin arkadaşlar. Ben de dedim ki ona şöyle bir güzel hikaye okuyayım, masal okuyayım. O da şeyini yesin, jelibonunu yesin.
Dayıya ver, o da yesin.
Nisa'cığım biraz yiyebilirsin, tamam mı?
Arkadaşlar abim masal okurken ben de şu yerlerin halini görüyorsunuz. Benim buraları toparlamam lazım. Böyle durulmuyor.
Gerçekten.
Sen masalını okuya dur, ben de şuraları bir toplayayım.
Tamam.
Hadi bakalım başla. Birazdan toplayacağım.
Haydi Ayşegül, yatma vakti geldi diye seslendi Ayşegül'ün annesi.
Dinle dayıyı aşkım. Tamam.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Yetti mi sana? Tamam.
Önce oyuncaklarımızı topluyoruz dedi Ayşegül. O sırada oyuncakları toplamayan biz, yerler şu anda.
Ay evet, iyi hatırlattın, topluyorum o zaman.
Oyuncaklarını toplamaya başladı.
He.
Dişlerini güzelce fırçaladı. Ağzı mis gibi nane koktu. Pijamalarını da giydi. Koşarak anne ve babasının yanına geldi. Önce annesini sonra babasını öptü. Oy. İyi geceler anneciğim, iyi geceler babacığım dedi.
Tam da uyku masalı.
Gerçekten.
Nisa da pijamalarını giydi. Acaba uyusak mı? <laughs>
Gerçekten yorulduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hani biz bu kadar yorulduysak o çok daha fazla yorulmuştur.
Ay gerçekten.
Babası sana masal okumamı ister misin diye sordu.
İster misin Nisa?
Nisa sevinçle babasının boynuna sarıldı. Evet babacığım.
Vay be.
Sen de gel dayıya sarıl Nisa kocaman.
Oy oy.
Oy! Bir tanem bir tanem. Nisa'cığım şimdi Pınar oyuncakları topladı ya. Biz de yavaştan uyuyalım mı? Evet, uykumuz geldi. O zaman arkadaşlar odaya gidiyoruz. Uyuma vaktimiz geldi. Arkadaşlar Nisa uyudu. Videoyu kapatmamızın vakti geldi.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar sizce biz nasıl bir anne baba olduk? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Umarım beklediğiniz gibidir.
Bence iyiydik ya.
Değil mi?
Başardık bunu.
Başardık, uyudu.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.